Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Bir yıldır ince bağırsak kanseriyle mücadele eden Kahtalı Mıçe lakabıyla tanınan Türk halk müziği sanatçısı Mustafa Kahyalı Antalya'da 72 yaşında hayatını kaybetti. Usta sanatçı Kahtalı Mıçe, Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde tedavi görmeye başladı. Bağırsakları tümörle kaplanan ve karaciğerine metastaz yapan sanatçı kemoterapi aldı. Kahtalı'nın cenazesi memleketi Kahta'da adını taşıyan kültür merkezinde yapılacak törenin ardından Ulu Camii'nde kılınacak namaz sonrası Karşıyaka Belediye Mezarlığı'na defnedilecek. Asıl adı Mustafa Aslan olan Kahtalı Mıçe 1951 yılında Adıyaman'ın Kahta ilçesinde doğdu. 17 yaşından itibaren Kahta'da düğün ve konserlerde türküler söylemeye başladı. Usta sanatçının 20'nin üzerinde albüm bulunmaktadır. Biz de usta sanatçı Kahtalı Mıçe'ye Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.